Yaklaşık olarak sekiz branşta çalışan bir e, ameliyathane hizmetini veriyoruz e, milli halkımıza. E, yaklaşık olarak günlük otuza yakın vaka, aylık altı yüzü aşan bir e, hizmet veriyoruz halkımıza. Yoğun bir tempodayız. Yaklaşık olarak personel sayımızla birlikte ameliyat personeli, doktor, hemşire, anestezi teknikeriyle falan birlikte yaklaşık seksen dört kişi çalışmaktadır burada. Yoğun çalışıyoruz. Gece gündüz yirmi dört saat dinlemeden çalışıyoruz. Zorlanıyoruz. Ee, Esendere'den, Şemdinli'den, Derecik'ten, hatta Hakkari'den, Van'dan bile hastalar geliyor burada. Ee, her türlü hizmeti sağlamaya çalışıyoruz. Ya bu bir ekip işidir. Her insan burada her işe, her insanın her branşına ihtiyacımız var. Ee, herkes bir ekip içinde çalışıyor. Herkesin işi biraz zor ve e, uyum içinde çalışmaya çalışıyoruz ve iyi bir şekilde bir şey başardığımızı e, düşünüyoruz. Burada sekiz branş e, olmak üzere üç tane kadın doğum, bir K V C doktoru, bir beyin cerrahı, iki K B B doktorumuz, iki göz doktorumuz, iki tane genel cerrahımız, bir, bir tane üroloji doktorumuz olmak üzere yaklaşık olarak yirmi tane doktorumuz falan sürekli aktif olarak vaka almaktadır.